Battalgazi'nin eski bir mahallesi olan Taştepe sorunlarını ve taleplerini Vuslat T V'ye anlattı. iki bin on altı yılında kentsel dönüşüme alındı fakat bir türlü projeye başlanmadığını ifade eden mahalle muhtarı Mehmet Kılıç şu ifadeleri kullandı.
Taştepe gördüğünüz gibi eski bir yerleşim yeri. Kentsel dönüşüme alındı bir kısmımız iki bin on altı yılında resmi gazetede yayınlandı. Ama bir türlü başlatılamadı. Selahattin Başkan'ın gelmesiyle birlikte bu Kuzey Kuşak Yolu gördüğünüz gibi aşağıda hızlandırıldı. Yolun bitimiyle beraber e, Büyükşehir Belediye Başkanı bize söz verdi. iki bin yirmi iki içinde e, kentsel dönüşümü başlatacağını. E, tabii mahallenin büyük bir sıkıntısı var. Yani kentsel dönüşüme gireceği için doğal gaz verilmedi. Altyapılarımız çok kötü. Hatta az önce geçerken gördünüz şurada, şimdi görürsünüz. E, üç gün önce patladı kanalizasyon, yapıldı. Üç gün sonra tekrar aynı yerde yine patladı. Çünkü altyapı artık kalmamış. Altyapımız çok eski olduğundan dolayı sürekli patlak veriyor her tarafta. Yani yamalı bohçaya dönmüşüz mahalleli.
Taştepe'ye yapılan Kuzey Kuşak Yolu'nun bitmesiyle mahalleye bir katkısının olacağını aktaran Muhtar Kılıç şu sözleri ifade etti.
Biterse büyük bir katkısı olacağından eminim. Yani çünkü yol medeniyettir. Her zaman yol nerede geçmişse oraya medeniyet gelmiştir. İnşallah bizim de yolumuz bir an önce biter. Selahattin Başkanım yıl sonunda biteceğini e, vaat etti. İnşallah eğer bir aksilik olmasa en geç Mart ayında teslim edileceğini söylemişti.
Asayiş olarak mahallenin şu anda sakin bir görüntü verdiğini belirten Kılıç şunları vurguladı.
Yani asayiş olarak şu an sakin. Gençler işte geceleri bu deponun buraya, ondan sonra okulun içine oturup kendi aralarında gülüşmeler, bağırmalar, yani öyle olunca vatandaş da sıkıntı yaşıyor. İşte arıyor bizi muhtarım, bizi rahatsız ediyorlar, konuşuyorlar yüksek sesle. Biraz daha emniyete de tabii söyledik. Emniyet biraz daha sıkı denetim yapsa, biraz daha var devriye atsa iyi olur inşallah.
Mahalle sakinleri de kentsel dönüşümün bir an önce yapılması ve kullanılmayan su deposunun çevre kirliliğine yol açtığını belirterek şunları ifade etti.
Kentsel dönüşümü bekliyoruz. Yani gelsin veyahut imarını bekliyoruz. Şu anda doğalgazı bize vermediler. Bir tüp çıkmış yüz kırk lira, yüz elli lira. Yani biz her aydan yirmi beş günden bir bir tüp değiştiriyoruz. Yani bunu istiyoruz. Başka da yetkililerimiz de bunu istiyoruz. Şimdi şu anda da şeyimiz yani acele olarak biz diyor ki doğal gaz gelsin veyahut bir kentsel dönüşümü bir an önce başlasın. Onu istiyoruz.
Millet rahatsız. Etrafında gençlerimiz oturuyor. Ondan sonra kapı komşularını, arkadaşlarını sağa solu rahatsız edenler var. Bunu bir an önce burada kalkması, temizlenmesi, bir yeşil alan olarak veya da düz bir toprak olarak bunun bir an önce hizmete girmesi.
Yetkililere bunu bildirdiniz mi?
Ha, ha bildirdik. Bakan da oldu. Başkanlarımız da geldi. Baktılar da tamam kalkacak dediler ama bir türlü kalkmadı.